Bir insan aynı evde yaşadığı eşinin vücudu aylar boyunca çürürken hiçbir şey yapmadan yaşamaya devam edebilir mi? Bu video bir korku hikayesi değil. Bu iki bin yirmi beş yılında Güney Kore'nin Paju şehrinde yaşanmış gerçek bir olay. Ve bu olayda kimse bağırmadı, silahlar çekilmedi, bıçaklar konuşmadı ama yine de bir kişi hayatını kaybetti. Ve yine bir kadındı. Bu adım adım gelen, sessiz, yavaş ve göz göre göre gerçekleşen bir ölüm.
수만 마리의 구더기가 몸에 전신에 다 퍼져 있는 상태였고.
어머니 죽었어요. 그러면서 막 울고 전화가 온 거예요. 그래서.
Bilgi Tapınağı'na hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugünkü videomda son günlerde Güney Kore'yi sarsan Paju'daki bu trajik olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bana hype puanı vermeyi unutmayın. Ve her zamanki gibi istediğiniz videoları yorum kısmına yazdığınız zaman bir sonraki video o olabilir. Hazırsanız videoya geçiyorum.
팔십팔 년생 초등학교 동창 사이인 부부는 결혼 십 년 차입니다. 경기 파주에서 복무하는 부사관 남편 김모 씨는 그런데 지난 십칠 일 갑자기 처가에 전화해 아내가 의식이 없다고 했습니다.
Hayatını kaybeden kadın otuzlu yaşlarının sonundaydı ve evliydi. Eşi Güney Kore ordusunda görevli bir astsubaydı. Dışarıdan baktığınız zaman evlilikleri gayet normal, sıradan ve olması gerektiği gibi görünüyordu. Ama kapalı kapılar ardında neler yaşandığını kimse bilmiyordu. Medya kayıtlarına göre kadının uzun zamandır psikiyatrik rahatsızlıkları vardı. Teşhisler arasında şiddetli anksiyete bozukluğu, panik atak ve depresyon yer alıyordu. Ama bu noktada önemli bir şeyi netleştirmek gerekiyor. Depresyon, panik atak veya anksiyete insanı gerçekten yorabilir ve yatağa bağlayabilir. Ama ölümüne yol açacak kadar şiddetli rahatsızlıklar değildir aslında. Bu hastalıklar insanı yavaşlatabilir, hayattan koparabilir ve umutsuzluğa sürükleyebilir. Ama bir insanın vücudunun çürümesine sebep olmaz. Kadının fiziksel çöküşü hastalığın kendisinden değil, hastalığın ardından gelen ihmallerden kaynaklıydı. Zamanla kadın daha az hareket etmeye başladı. Daha çok yatakta kaldı. Hareket azaldıkça kasları da doğal olarak zayıfladı. Kaslar zayıfladıkça da ayağa kalkmak zorlaştı. Ve bir noktadan sonra mesele istememek değil, yapamamaktı. Yani kendisini iyi hissetse de içinde bulunduğu durum yüzünden günlük işlerini kendisi göremiyordu. Bu yüzden eşine bağımlı bir hale gelmişti. Eşi onunla ilgileniyor, kişisel temizliğini yapıyor, yemeğini yediriyor ve öyle işe gidiyordu. Ama bir süre sonra eşi onunla ilgilenmemeye başladı. Nasıl olsa kendisi halleder diye düşünüp Sabah kalkıp işe gidiyor, akşam işten geliyor ve sadece kendisiyle ilgileniyordu. Bu süreçte kadının vücudunda bazı yaralar oluşmaya başladı. Tıpta buna yatak yaraları denir. Daha önce evinizde hiç yatalak bir hasta baktınız veya gördünüz mü bilmiyorum ama bir insan uzun süre aynı pozisyonda kaldığında kemik çıkıntılarının olduğu yerde kan dolaşımı bozulur ve böylece dokular oksijensiz kalmış olur. Hücreler ölür, önce kızarma başlar ve bu kızarmayı açık yaralar takip eder. Daha sonra bu yaralar derinleşmeye başlar. Doğru bakım yapılmazsa kas yapısına hatta kemiğe kadar ilerleyebilir. Bu vaka yatak yaralarının en ileri seviyesi olan evre dört aşamasındaydı. Bu aşamada artık açık, derin ve enfekte yaralar vardır. Dokular ise çürümeye başlamıştır. Ve en önemlisi bu aşamada tedavi gecikirse bu yaralar kişinin ölümüne sebep olabilir. Peki bu noktada eşi ne yaptı? İşte davanın en kritik sorusu da burada başlıyor. Adam ifadesinde şunları söyledi. Eşi hastaneye gitmek istemiyordu. Psikolojik sorunları vardı. Kendi kendine düzeleceğini düşündü. Durumun o kadar kötü olduğunun farkında değildim dedi. Aynı evde yaşadığı eşi bir kanepenin üzerinde çürürken adam hiçbir şeyin farkında olmadığını iddia etti. Ama tıbbi ve hukuki gerçekler bu savunmayı tamamen çürütüyor. Bir insan yürüyemiyorsa, vücudunda açık yaralar varsa, yaralardan akıntı geliyorsa, eve keskin ve ağır bir koku yayıyorsa, bu durumlarda hastanın rızası aranmaz. Zorunlu tıbbi müdahale yapılır. Bu hem tıbbi hem de yasal bir zorunluluktur. Bu vakada ise bu zorunluluk aylar boyunca yerine getirilmemiş. Kadın evin içinde çoğu zaman yatakta ve bazen koltuğun üzerinde bırakılmış. Altı düzenli değiştirilmemiş, vücudu temizlenmemiş, yaraları temizlenip bandajlanmamış bile ve tedavi edilmesi için biri çağrılmamış da. Bunun sonucu olarak yaralar enfekte olmuş. Enfekte dokular ise zamanla çürümeye başlamış ve bu ortam sineklerin yumurta bırakabileceği bir ortam haline gelmiş. Tıpta buna miyasis deniyor. Yani sinek larvalarının canlı dokuda gelişmesi.
자세히 보니까 환자분이 목까지 이불을 덮고 있었는데 그 이불조차도 대변으로 색이 변해 있던 상태였고.
Bu durum bir gecede olan bir şey değil. Bu uzun süre bakılmayan, açık ve enfekte olmuş yaraların sonucunda gerçekleşiyor. Uzmanlara göre böyle bir ortamda evin kokmaması mümkün değil. Görmemek, fark etmemek ya da anlamamak tıbben imkansız.
그러면 이 정도까지 됐다 그러면은 같은 그 거주하고 있는 사람이라 그러면 인지를 못하기가 쉽지 않죠.
Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. Bu adam her gün bu vaziyetteki eşini görerek o eve girip, yaşayıp, yemek yiyip, yatıp uyuyup sabah yine aynı şekilde nasıl işe gidip evine tekrar döndü? Fark etmediğini ve durumun bu kadar ciddi olduğunu bilmediğini nasıl iddia edebilir? Ve bu noktada artık ihmal değil, bilinçli olarak görmezden gelme söz konusudur. Savcıların da üzerinde durduğu nokta tam olarak bu. Şimdi soracaksınız, peki bu ailenin yakınları, tanıdıkları, çocukları yok muydu? Bu kadın nasıl göz göre göre böyle bir duruma düştü? Çiftin çocukları yok. Bu durumun aylarca fark edilmemesinin en büyük sebeplerinden biri de bu. Ayrıca medyaya yansıyan iddialara göre kadının ailesiyle olan teması da tamamen kesilmişti. Yani kadın izole bir hayat yaşıyordu. Bunun iki sebebi olabilir. Eşi ailesiyle görüşmesine engel oluyor olabilir ya da kadın kendi psikolojik rahatsızlıkları sebebiyle kendi tercihen ailesiyle görüşmüyor olabilir. Bunun hakkında henüz net bir bilgiye sahip değiliz. Aylar süren sürecin ardından kadının vücudu artık enfeksiyonla baş edemez hale gelmiş. Bakteriler kana karışmaya başlıyor ve bu tıpta sepsis olarak adlandırılır. Yani halk arasında bizim bildiğimiz tabiriyle kan zehirlenmesi. Sepsis ise vücutta zincirleme bir çöküşe sebep olur. Organlar sırayla işlevini kaybeder, kalp ritmi bozulur, solunum yetmezliği gelişmeye başlar ve en sonunda bilinç kaybolur. Kadının eşi yüz on dokuzu aradığında artık çok geçti. Kadın hastaneye kaldırıldı ama vücudu geri döndürülemez bir enfeksiyon tablosundaydı. Zaten hastaneye yatırıldıktan birkaç gün sonra da hayatını kaybetti.
여덟 시 사십 분에 전화가 왔어요. 그래서 왜 이 아침에 그랬더니 어머니 죽었어요. 그러면서 막 아무렇게 전화가 온 거예요. 그래서 담당의가 선아 씨의 상태를 설명하기 위해 꺼내든 사진을 본 순간 눈앞의 현실을 믿을 수가 없었다고 합니다.
Otopsi ve raporlarda ölüm nedeni açıkça belirtildi. Uzun süreli bakım eksikliği, ileri derece enfeksiyon, sepsis. Bu nedenle savcılar bu olayı basit bir şekilde değerlendirmedi. Suçlama şuydu: İhmalle cinayet, yani hiçbir şey yapmayarak ölümüne sebep olmak, öldürmek. Bu olayı daha güzel anlamanız için size şu şekilde anlatmak istiyorum. Bir depresyon halindesiniz ve hiçbir şey yapamayacak haldesiniz. Depresyon sizi içten içe bitirirken yerinizden kalkmaya gücünüz bile olmuyor ve bu zamanla sizin kaslarınıza, bacaklarınıza ve vücudunuzun genel organlarına yayılıyor. Bu sayede siz ayağa kalkamayacak durumdasınız. Ve hayat arkadaşı olarak seçtiğiniz insan sizin bakımınızı bir süre yaptıktan sonra artık sizi boş veriyor. Yerinizden kalkamıyorsunuz, yemek yiyemiyorsunuz, tuvalet ihtiyacınızı gideremiyorsunuz ve günler boyunca, aylar boyunca O pisliğin içinde sizi çürümeye terk ediyor. Önce vücudunuzda enfeksiyonlu yaralar oluşuyor. Sonra bu yaralar sinek larvalarıyla doluyor. O kadar çok canınız yanıyor ki hayat arkadaşınız geliyor, sizin bu halinizi görüyor ama size tek kelime etmeden, sizi hastaneye dahi götürmeden kendi hayatına devam ediyor. Siz o koltukta çürümeye devam ediyorsunuz. Bu dava hala Güney Kore'de tartışılıyor. Çünkü bu olay bize rahatsız edici bir gerçeği de hatırlatıyor. Şiddet her zaman bağırarak gelmez. Şiddet her zaman fiziksel de olmaz. Bazen sessiz gelir. Bazen kapalı kapılar ardında olur. Ve bazen kimse elini dahi kaldırmaz. Ama biri yine de ölür. Bu videoda anlatılan şey ise tam olarak bu. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar esen kalın.